Bize günaydın. Belki akşam izliyorlar, bilemeyiz.
Ha doğru.
Artık Bostan'dan, bulunduğumuz noktadan ayrılıyoruz.
Ayrılıyor.
Şimdi önce bir sanayiye gideceğiz. Oradan yavaş yavaş Seferihisar'a doğru ilerleyeceğiz. Bugün sanayide yapacaklarımızı sizinle de paylaşacağız. Hadi yola çıkalım.
Hadi.
Çalışalım, havalarımız da olsun. Orada şu cama bir fıs fıs yapayım. Hadi yolda görüşürüz. Şimdi lastiklerimizi kontrole geldik. Önce lastik işimizi halledeceğiz. Sonra Mustafa Usta'nın oraya geçeceğiz. En sonunda kadrancıya gideceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi trikoyu alıyoruz. Basayım mı?
Hayır hayır, bir şey yapma. Bu o kadar değil de sol taraf kötüydü.
Sol taraf sallıyor.
Sol taraf öyle.
Aynen. Arabanın içinde zaten sallamayı yapıyor bu sefer. Bahsettiğim oydu. Hani az bir şey var. Bir tık müdahale bile olsa kurtaracak.
Böyle bastır, ben çektiğimde geri çeksem.
Tamam. Evet, sağ tarafın balansı tamam. Solunkini dışarıda yaptık. Lastik dişlerimiz canavar canavar. O da düşmüş değil mi? 75. 2017'den <laughs> beri hava basmıyor.
Arabanın gidişi değil.
Ya işte dediğim gibi hafif bir sallama titreme yapıyordu 60'ta sonra bir de bazen titremeye başlıyor ya. İlla ki yavaşlayıp devam etmen gerekiyordu. Balanstan oldu belli. Çünkü şeyler değişti. Rot kolları, mot kolları hepsi değişti.
Şimdi bir şey olmaz abi. Sal gitsin.
Yumuşacık gidecek şimdi. Arkayı da hallettik mi 10 numara. Şimdi arkadaşlar arkada da biliyorsunuz içleri çıkma almıştık. Dışlar sıfırdı. Şimdi onları bir yere toplayacağız. Çıkmaları bir yere toplayacağız. Daha düzgün, daha sağlıklı olur dediler. Bana söylenmişti o. Onu da yapacağız. Ondan sonra yola hazırız. Bu arada arkadaşlar Işıkkent'te Egeser Garajı'ndayız. Pelit kardeşlerdeyiz bu arada. Ustam neydi isim?
Ramazan.
Ramazan ustam sağ olsun. Elinden geldiğince yardımcı oluyor.
Eyvallah.
Burada yine yaptırmak istediğiniz ne olursa olsun gelin, her türlü yardımcı olur.
Her türlü hizmet hazırız abi.
Her türlü lastik var, yol hizmeti var vesaire var, hepsi var. Yardımcı olur, bilginiz olsun. Numarasını şöyle çekiyorum. Oradan da alabilirsiniz.
Eğer
Büyük dişli olanları, yani yüksek olanları bir yere toplayacağız. Bu alçak olanları diğer tarafa koyacağız. Böyle dengemizi koruyacağız. Lastiklerin ömrünü uzatacağız aslında. Metroş. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Lastik işimiz bitti. Hallettik. Falan önlerin balansları yapıldı. Arkadan iç dışlanmalar yapıldı.
Çok ses geliyor.
Ortalanma yapıldı. Sıkıyor, son sıkmalarını yapıyor. 420'lik olduk. <laughs> Her şey para yapacak. Şimdi Mustafa abiye uğrayacağız. Orada yapılacaklar var, ufak tefekler.
Korkuyorum.
Bakalım ya kaç paralık olacağız.
Hayır.
Kolay gelsin Hüsnü abi.
Aa, başladık yine.
<laughs> Başladık yine. <laughs> Hiç önden konuşmamışız, selam vermemişim gibi. <laughs>
Geçen gün arkadaş gelmiş. Şurada çalışan döşemeci çocuk. Hüsnü abi diyor, seni YouTube'da gördüm der. Şey, TikTok'ta gördüm.
Ben attım. <laughs> Buyurun efendim.
Mazot kaçar nereden
Bilmiyorum, bir yerden alta damlatıyordu, arka taraftan gibi veriyordu ama nereden bilmiyorum. Hava da yapıyor. Yani çok çalıştırmadığım zaman geri kaçırma da yapıyor. Daha önce şuradaki rekoru değiştirmişti Ahmet abi, çözülmüştü. Aynı problem vardı. Oradan değil şu an. Bakayım alta damlatmış mı yine? İşin ilginci alta damlatmayı kesmiş. Rekorun dibinden kaçırmış mazot. Rekoru hallettik. Sıkı sıktık, o tamam. Kayışlarımız zaten sıkıymış. Onunla ilgili sıkıntı yok. Bir pedalla ilgili bir çok yukarı aşağıdaydı pedal. Bir de ona bakacak Hüsnü abi. Ondan sonra hazır. Ya dediğim gibi ufak ufak şeylerimiz vardı işte. O yüzden uğradık sana ya. Bunlar eksik kalmıştı. O gün akşam çıktığımız için yapamamıştık. Pedal şöyle bir tık aşağıda. Onu biraz da yukarıya aldık mı? 10 dakikalık işimiz kalmadı yavrum. Saat kaç?
12:20.
Kaçta geldik? 9.30'da geldik. İyi, güzel.
Hadi canım.
Hüsnü abi 10 parmağında 10 marifetsin, yemin ediyorum.
Anama sormam lazım diyeceğim de. Rahmetli o da gitti.
Allah rahmet eylesin.
Taktım fişi.
Makine kapalı olabilme ihtimali yok. Tamam.
Burada ne işin var? Ha, orada değmemiş ki ya.
Pedalı uzatıyoruz arkadaşlar. İyice artık keyfiye döndü. Pedal böyle biraz aşağıda, biraz daha <laughs> yukarıya aldırıyorum bunu. İyice iş keyfiye döndü artık. Bir de kadran işini, kalibrasyonunu yapıp ondan sonra yola çıkacağız. Doğru taraf mı? He?
Ters tarafa çevireceğim.
Olduğu yerde çeviriyorum.
Sıkar tarafa.
Sıkar taraf.
Güzel mantık. Sıkar taraf. Yani sağa doğru.
Ters sıkıyorsa ters basar.
Abi. Dur abi dur.
Da.
Tamam abi.
O kadar mı?
He?
Evet, son işlemimiz bugün artık sanayideki biten hız göstergesinin kalibrasyonu. Ustam sağ olsun, daha önce tanışmadık ama bizim aracın daha önce hız göstergesini de yapmıştı sağ olsun. Yine bu sefer arabayla beraber geldik. <laughs> Şıkır şıkır olmuştu vallahi, ellerine sağlık ustam ya.
Geçiyorum.
He? Eto getirmişti aynen.
Oğlum ne yapacağım bir gri? Gelirim.
Devam edelim.
Yaşayacak mı doktor?
Bizde ölmez kimse.
Sekrometsiz.
Aynı mı? Kapıya mı alayım?
İyi.
Abi az ön al istersen yeter yeter. Ben ayarlayacağım yerden sonra.
Gider mi? Evet. Hız göstergesine teste çıktık. 10 numara çalışıyor şu anda. Yola hazırız. Gidip 4 ay yatabiliriz. <laughs> Şimdi ne yaptık sabahtan beri? Lastikleri hallettik. Balans yağı yaptık. İç dış lastiklerimizi değiştirdik. Ondan sonra yerlerini değiştirdik.
Yerlerini değiştirdik. <laughs>
Mustafa abinin oraya aradık. Genel kontrolleri yaptık. Pedalı yaptırdık. Kayışlarımızı hallettirdik. Mazot kaçağımızı hallettirdik. 420 lastiğe verdik.
Evet.
70 lira Mustafa abiye verdik. Mustafa abinin oraya verdik. Hüsnü abinin oraya verdik. Ondan sonra 250 de kadran ayarına verdik. Ne oldu? 670
Öyle bir şey.
670 730 lira.
700.
740 lira civarında. Allah bereket versin.
Evet.
Artık gidip gönül rahatlığıyla yatabiliriz.
<laughs>
<laughs> Şimdi yola çıkıyoruz.
Haydi gidelim.
Seferihisar'a gidiyoruz. Şimdi giderken bir de arabayı yıkatabilirsek, bir boş bir benzinlik bulursak, çok kirli araba şu anda. Arabayı bir temizleyeceğiz. Ondan sonra Seferihisar. Böyle falan bir yıkarım ya, çok problem değil.
Ben açtım bu arada. Defender. 35 plaka. Kimin bu?
Köpek gitti.
Bitti. Dikkat et düşme.
Benim fırça da var ya. Yorucu bir günün ardından nihayet varmamız gereken yere vardık. Seferihisar'dayız şu anda. Seferihisar'a geldik. Artık yollarda değiliz tabii ki de bizim. Yani çok hareketli olamayacağız tabii ki de. Yine güncel mazot fiyatlarıyla çok hareketli olamayacağız. Çeşme, Seferihisar bu üçgendeyiz bir süre. 1-2 aylık en azından 3 aylık bir süre buradayız. Ondan sonra yine yavaş yavaş güneye gideceğiz herhalde. Şu an için öyle gözüküyor. Sizlerle de haftalık olarak yine video paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.